Oğlum, oyunu gördün mü lan? Milyon satmış. Ulan aslında var ya, biz de bu işe gireceğiz ha. Ya tamam da hangi programları kullanacağız? Ben o kısmı halledeceğim. Herkese merhaba. Bu videoda oyun geliştirme dünyasına adım atmak isteyenler için en çok kullanılan programlardan bahsedeceğiz. Oyun geliştirme aslında dev bir ekosistem. Sadece kod yazmak değil, aynı zamanda görsel tasarım, ses, müzik, hikaye ve proje yönetimi de işin bir parçası. Eğer sen de hangi programları öğrenmeliyim diye düşünüyorsan bu video tam senin için. Oyun motorları, oyunun temelini oluşturan yazılımlar. Kodlama, görsel, ses ve fizik gibi bütün parçaları tek bir yerde topluyor. Oyun motorlarına örnek verecek olursak Unity, Unreal Engine, Godot, Game Maker, Construct olarak üçe Construct olarak beşe ayırabilirim. Tabii ki daha fazla oyun motoru vardır fakat biz en temellerin üstünden gideceğiz. Hatta Godot Engine, Game Maker ve Construct'tan çok fazla bahsetmeyeceğiz. Sadece kısa kısa anlatacağız. Unity en popüler oyun motorlarından biri. C Sharp programlama diliyle çalışıyor. Mobil, P C, V R, konsol fark etmeden her platforma oyun çıkarabiliyorsunuz. Özellikle indie geliştiricilerin favorisi. Diğer oyun motorlarına göre daha fazla topluluk, daha fazla eğitim avantajı ve oyun geliştirmede istihdam edilmek açısından yeni başlayan biri için en avantajlı olan bu. Temple Run, House Flipper, The Forest, Disco Elysium bu oyun motoruyla yapıldı. Yani bu oyun motoru siz eğer yeni başlayan bir insansanız veya asıl amacınız oyun geliştirmeyle bir şirkette işe girmekse sizin için en mantıklı seçenek olabilir. Unreal Engine üç A oyun motoru diyebiliriz. C plus plus ve Blueprint sistemini kullanıyor. Blueprint dediğimizde şu: kod yazmadan oyun mekaniği kurmanıza izin veren bir sistem. Grafik kalitesi açısındansa sektörde lider durumda. Fortnite, Street Fighter beş, Ark Survival Evolved gibi birçok oyun Unreal Engine'la yapıldı. Bence üç D ve özellikle üç A oyun yapmak istiyorsanız en mantıklı seçenek kesinlikle Unreal Engine. Godot Engine ise son yıllarda yükselen açık kaynaklı bir oyun motoru. iki D için, e, aslında iyi bir oyun motoru gerçekten. üç D'de de gelişmeye devam ediyor. Maker Studio daha çok iki D oyunlarda kullanılıyor. Öğrenmesi kolay, kod bilgin olmasa da oyun geliştirmeye başlayabiliyorsun. Construct ise hiç kod bilmeden iki D oyun yapmayı mümkün kılan bir oyun motoru. iki D sanat programları, artık işin birazcık daha görsel kısmına geliyoruz. Yani, e, evet bir oyunumuz var, bir motorumuz var, bir yazılımımız var fakat bu oyuna bir görsel de eklemek söz konusu. Adobe Photoshop. İlk olarak bunu anlatarak başlamak istiyorum. Zaten bu sektörün artık standardı olmuş bir en bilinen grafik düzenleme programı. iki D oyunlar için sprite sheet'ler, tile map'ler, kullanıcı arayüzü, ikonlar, konsept art'lar hepsi bu Photoshop'tan yapılabilir. Genel olarak güzel bir düzenleme altyapısı var. Fakat bunun da dezavantajı şu yönde: ücretli bir program. E, buna ücretsiz bir alternatif olarak Krita kullanabilirsiniz. Tamamen ücretsiz ve açık kaynak kodlu bir dijital boyama yazılımı.
Özellikle konsept çizimi ve illüstrasyon yapan sanatçılar için birebir. Eğer iki D'de pixel art tarafına daha çok ilgi duyuyorsanız Aseprite kullanabilirsiniz. Ya Aseprite pixel art da birazcık aslında standartlaşmış diyebiliriz. Çünkü e, pixel art deyince Aseprite geliyor aklımıza. Ama ben size bu videoda ekstradan küçük bilgiler daha aktaracağım. Eğer Aseprite kullanmak istiyorsanız ama bütçeniz küçükse, çünkü e, Aseprite yaklaşık dört yüz yirmi lira, dört yüz otuz lira falan şu an güncel kurla. Yani on dolar yirmi sent miydi, on dolar elli sent miydi, neydi, öyle bir şeydi. Eğer yeni başladıysanız, sadece öylesine görsel çizeceksiniz veya benim gibi, ben mesela Aseprite'e para vermeden iki D pixel art görseller çiziyorum. Benim gibi sadece küçük çizimler yapacaksanız LibreSprite yükleyebilirsiniz. Bu açık kaynaklı ve ücretsiz bir alternatif Aseprite'a. Ee, bakın ben de bu videoda e, LibreSprite kullanıyorum. Pixel art odaklı oyunlar için gerçekten güzel bir çözüm. Evet, şimdi üç D modelleme programlarından bahsetmek istiyorum. üç D modelleme programlarında üç D modelleme deyince aklımıza gelen ilk örnek olan Blender'la başlamak istiyorum. Açık kaynak ve tamamen ücretsiz bir üç D modelleme programıdır. Ee, animasyonu yapabilir, render yazılımı yapabilir, karakter modelleme, ortam oluşturma, rigging ve animasyon için indie geliştiriciler arasında en popüler seçeneklerden biridir. Avantajları ücretsiz, çok yönlü, topluluk desteği çok güçlü, popüler. Yine Unity'de dediğim gibi istihdam edilmek için de birebir. Ee, buna alternatif olarak Maya kullanabilirsiniz. E, fakat genellikle Blender kullanılıyor. O yüzden hani Maya, e, iki D S Max gibi diğer modelleme programlarına girmeyeceğim. Çünkü benim de çok hakim olduğum bir sektör değil. Sadece ben Blender'ı anlatmak istiyorum detaylı olarak. Diğer programları da eğer araştırırsanız veya kendi yolunuza daha uygun bulursanız tercih edebilirsiniz. Animasyon araçları olarak da iki D iskelet animasyonu için kullanılan bir yazılım olan Spin'i kullanabilirsiniz. Karakterleri kemik yapısı ekleyerek böyle hareketler vermeyi amaçlıyor. E, Spin iki D animasyonlarda kullanılan bir amaç. E, eğer üç D olarak da animasyonun nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız yine Blender'ın içinden üç D animasyonların yapılabildiğini söylemekte fayda var. Ses ve müzik. Ses tasarımı oyunun atmosferini belirleyen kritik bir unsur. Öncelikle çok hakim olmadığım bir taraf olduğundan dolayı pek detaylı anlatamayacağım. Ama elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, Audacity açık kaynak ve tamamen ücretsiz. Basit ses kayıtları almak, düzenlemek, kesmek, gürültü temizlemek için çok uygun bir program. En büyük artısı da bedava ve hafif olması. Küçük indie, pro-, indie projelerde, prototiplerde, e, bu programı kullanabilirsiniz.
F L Studio, F L Studio elektronik tabanlı müziklerde güçlü. Oyunlar için aksiyonlu, enerjik parçalar üretmek için besteciler arasında popüler bir uygulama. Kolay arayüzü sayesinde yeni başlayanlar için uygun bir programdır. Evet, artık daha yazılımsal anlamda yardımcı araçlardan bahsetmek istiyorum. Yani yazılım ortamları, I D E'lerimizden bahsetmek istiyorum ve versiyon kontrol sistemlerimizden bahsetmek istiyorum. Nedir bu versiyon kontrol sistemleri? Geliştiricilerin, yani yazılımcıların kendi yaptığı veya işte projedeki görev alan elemanların projede yaptığı değişiklikleri aslında bir versiyon olarak, projenin yeni bir versiyon olarak commit atıp, e, diğer proje çalışanlarına otomatik olarak gönderebileceği bir sistem. Örneğin şöyle düşünün. Siz daha eskiden ne yapıyordunuz? Flash belleğin içine projenizi atıyordunuz. Diğer geliştirici de flash belleğin içine projesinin yapmasını istediği değiştir-, değişiklikleri ekliyordu. Sonra diğerine veriyordu. Artık bu iş fiziksel olarak çıktı. Siz yaptığınız değişiklikleri diğer geliştiricilere direkt internet yoluyla gönderebiliyorsunuz. E, bunlar için de versiyon kontrol sistemlerimiz var. Çok iyi anlatamamış olabilirim. Çünkü birazcık teorik yoldan değil de pratik yoldan anlaşılabilecek bir şey olduğu için. Ama, e, temel mantığı bu. E, bunda da Git var. Hani G I T de duyabilirsiniz. Yazılım geliştirme dünyasının zaten en temel araçlarından biri. Yani oyun geliştirme değil sadece. Yazılım alanında çok, e, temel taşlardan biri. E, bu kod, sahne, prefab değişikliklerini tek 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 kaydedecektir. E, böyle amaçla kullanılır. GitHub'da Git için en popüler online platformlardan biri. Yani Git'le GitHub'a, yani Git kullanarak GitHub'a kendi projelerinizi yükleyebilirsiniz. E, bu da böyle aklınızda bulunsun. Çünkü bir gün eğer işe girmek isterseniz kendi projelerinizi GitHub'da sergileyebilirsiniz kodlarını. E, Unity'nin de kullandığı asıl bizim kullanacağımız, genellikle Unity ile oyun geliştirmek istiyorsanız benim kullandığım aynı zamanda Plastic S C M, yani Unity versiyon kontrolün alt tabanı olan Plastic S C M. E, Unity ile çok daha rahat, çok daha performanslı, çok daha optimize bir şekilde çalışıyor diyebilirim. Versiyon kontrol sistemleri de bu şekilde. Artık I D E'leri anlatmak istiyorum. Visual Studio'dan başlamak istiyorum. Unity geliştiricilerin en çok tercih ettiği I D E de budur arkadaşlar. Debugging, otomatik tanımlama, hata ayıklama özellikleriyle güçlü bir yazılım. C Sharp tabanlı projeler için adeta standart haline gelmiş durumda. Çünkü C Sharp Microsoft'un dili, Visual Studio Microsoft'un, <laughs> yani aslında çok da şaşırılacak bir durum değil. Visual Studio Code var. Daha hafif bir editör. Özellikle küçük scriptler için, hızlı düzenlemeler için, çapraz platform çalışmalarında çok daha pratik.
E, kendi içinde pluginleri var, eklentileri var. Bunları e, araştırarak daha güzellerini bulabilirsiniz. Rider var. Unity ve Unreal geliştiriciler için optimize edilmiş profesyonel bir I D E. Kod analiz araçlarıyla projeyi çok daha derinlemesine kontrol edebiliyorsunuz. E, büyük ölçekli projelerde daha stabil ve hızlı çalıştığı için bazı profesyonel ekipler Visual Studio yerine Rider'ı tercih edebiliyor. E, son olarak arkadaşlar, aslında hem hayatınızda kullanabileceğiniz hem proje management kısmında kullanabileceğiniz bir program olarak da Notion'u öneriyorum. Notion'da kendi notlarınızı alabilirsiniz. İşte customization özellikleri de çok geniş olduğu için kendi sayfalarınızı yaratıp istediğiniz gibi bir düzen kurup kendi programlarınızı, kendi to do listlerinizi, kendi toggle listlerinizi yaratabilirsiniz. Notion'da kullanmanız sizin faydanıza olacaktır. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de oyun geliştirmeyi öğrenmek istiyorsanız benim buradan e, oyun geliştirme video serimi takip edebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp neden beğenmediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, diğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimler butonuna basabilirsiniz. E, iyi günler dilerim.